Efendim, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şimdiden bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı, emeklerinizden dolayı hepiniz hoş geldiniz. İnsanoğlu var olduğundan bugüne kadar, son nefesine kadar her zaman nefsiyle, egosuyla mücadele etmiş ve en zor alt ettiği şey olmuştur. Ben de o şiiri kendimin egomu çok mücadele ettiğim için egomla, ego ile ilgili bir şiir sunacağım, takdim edeceğim sizlere. Takdir sizin, teşekkür ediyorum. Sen ve ben, iki ayrı insan, aynı yoldan yürüyorduk aslında. Aynı özellikler, aynı güzellikler sunulmuştu ikimize de. Aynı hava, aynı su vardı bedenlerimizde. Sen hep söylendin, bu yol neden engelli dar diye. Ben uçurumlu yollarda sevindim zirvedeyim diye. Boğdu seni, nefes alamıyorum dedin bu havada. Bense her nefeste mutluluk duydum, sevinç duydum yürekte. Ben yapraktaki çiğ damlasına sevinen, sen hayata meydan okuyan. Ben hayatı sunulmuş değerli hazine gibi gören, sen sana sunulmuş değerleri görmezden gelen. Sana sunulmuş sevgi tohumları toprağı, bana vurulmuş kara zincir parçaları. Ben doluyum sevgiyle, emekle, yürekle. Sen sevgiyi dönüştürdün nefrete, kine. Bir dolu kartlar sunulmuş elimize, her birinde ayrı şans, ayrı seçenek işte. Ben onları bir lütuf görürken yaratandan, sen hep şikayette bulundun derinden. Aynı yoldan yürüyoruz aslında. Aynı özellikler, aynı güzellikler sunulmuş ikimize de. Aslında gerçek değil rüya aleminde. Sen benim ikinci kişiliğim, zincire vurduğum egomsun işte. Teşekkür ediyorum.